Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Bitcoin ve genel kripto piyasası hakkında konuşacağız. Meme coinlerdeki yükselişler hakkında konuşacağız ve bununla birlikte önümüzdeki süreçte bizleri neler bekliyor? Biraz bunlara dair yorumlarda bulunacağız. Videoya geçmeden önce çok kısa bir duyurum olacak arkadaşlar. Gate nokta io borsasında şu anda meme coinlerin fiyatlarını tahmin edebileceğiniz bir etkinlik başladı ve bunu yaparken de on bin dolarlık ödül havuzundan pay sahibi olabiliyorsunuz. Burada, e, mesela burada daha detaylı bir şekilde zaten ben açıklamalar kısmına linki bırakacağım. Oradan okuyabilirsiniz. Ama mesela günlük beş yüz dolarlık ödüller, onun dışında günlük en iyi üç fiyat tahmini yapana, e, dört yüz dolarlık ödül havuzu gibi farklı ödülleri var. Burada Cat'i mesela yükselir mi düşer mi veya Dogs yükselir mi düşer mi, Hamster yükselir mi düşer mi ve, e, bugün en iyi üç performansı hangi coin gösterir? Buradan dilediğinizi seçip göndere basıyorsunuz ve bu kadar. E, sonrasında etkinliğe katılmış oluyorsunuz. Açıklamalar kısmından hem Gate nokta io borsasına ulaşabilir hem de bu etkinlikle ilgili daha detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Şimdi e, Bitcoin'den başlayacak olursak Bitcoin son yirmi dört saat içerisinde yüzde beş gibi gerçekten iyi bir performans sergiledi. Geçtiğimiz aylarda evet süründürdü süründürdü ama dünkü özellikle Fed'in elli baz puanlık faiz indirimi sonrası Bitcoin'de çok güzel hareketlilik gördük. E, şu anda altmış iki bin dokuz yüz seviyelerinde, geçtiğimiz dakikalarda altmış üç binleri gördü. Şu anda bir ufak geri çekildi ama, e, ilerleyen saatlerde yine, e, bir hareketlilik yaşanabilir diye düşünüyorum. E, Bitcoin'de böyle bir yükseliş var evet, ama özellikle meme coin'lerde de yine sert yükseliş yaşayan coin'ler görüyoruz. E, burada mesela sırasıyla gidelim. Dogecoin yüzde dört otuz altı yapmış, Shiba yedi seksen iki artmış, Pepe yüzde dokuz otuz dört yapmış ve Wifcoin yüzde on beş nokta kırk dörtlük bir artış içerisinde, Floki yüzde dokuz altmış beş, Bonk yüzde sekiz otuz beş ve Popcat yüzde otuz üç nokta yetmiş yedilik gerçekten muazzam bir performans sergiliyor şu an itibariyle. Brett yüzde on bir yapmış, Notcoin yüzde yedi nokta elli yedi, onun dışında Dogs yüzde üç kırk yedi yapmış. Mevcoin yine bu da, e, iyi performans sergileyen meme coinlerden bir tanesi, yüzde yirmi beş nokta otuz bir artmış durumda. Bomb yüzde on iki yapmış. Mogcoin'in de burada yüzde on dokuz seviyelerinde arttığını görüyoruz. Popcat özellikle burada çok kısa sürede doksan bir centli seviyelere kadar ulaştı. E, market cap'i de büyük oranda arttı bu nedenle. Bakalım ilerleyen saatlerde, ilerleyen günlerde devam edecek mi? Yeni A T H noktalarına ulaşabilecek mi? Birlikte göreceğiz. Meme coin'lerde durumlar böyle. Ee, diğer altcoin'lere de biraz bakalım. Bitcoin yüzde beş dedik. Ethereum'da yüzde beş nokta yetmiş iki. O da üstündeki ölü toprağı altmışa benziyor. Onun dışında B N B yüzde dört yetmiş beş, Solana yüzde sekiz artmış. Gerçekten yine, e, bu top ondaki en iyi performans sergileyen Solana gibi gözüküyor.
Onun dışında biraz daha aşağılarda işte yüzde on üç artan AVAX var, yüzde beş seksen A D A Cardano. Yani kısaca özet geçecek olursak piyasada gerçekten güzel performans sergileyen coinler görüyoruz şu an itibariyle. Özellikle Bitcoin'in yüzde beş gibi gerçekten büyüleyici bir artış yakalaması sebebiyle altcoin'lerde de tekrardan bir hareketlilik görüyoruz. Umarız bu şekilde de devam eder. Kötü haber vesaire gelmeden piyasa tekrardan toparlama içerisine girer ve yeniden yeni zirve noktalarını artık görebiliriz. Ee, şöyle CoinEx borsasında listelenmiş bin yüz altmış üç adet kripto paraya baktığımızda bin dokuz tanesinin fiyatının artmış olduğunu görüyoruz. Sadece yüz elli tanesinin fiyatı düşmüş durumda ve toplam market değeri de yüzde dört nokta doksan bir artmış durumda. Elbette fiyat bu şekilde yükselirken de terste kalan insanlar olabiliyor. Ee, şöyle likidasyon haritasına da bakacak olursak iki yüz milyon dolarlık bir tasfiye gerçekleşmiş son yirmi dört saat içerisinde. Gerçekten büyük bir sayı olduğunu söyleyebiliriz ve e, oranlarına baktığımızda yüzde seksen üç nokta otuz birlik, e, short pozisyonları olduğunu görüyoruz. Binance borsasında bu oran yüzde yetmiş dört nokta yetmiş üç, O K X borsasında yüzde seksen üç nokta elli üç, Bybit'te yüzde doksan üç nokta iki, H T X'te yüzde doksan üç nokta seksen yedi, CoinEx borsasında yüzde doksan altı nokta yetmiş üç gibi, e, short pozisyonlarının likidasyonlarını görüyoruz. E, gerçekten çok büyük oranda yine likidasyon gerçekleşti. Shortları bu sefer ters pozisyonda bıraktılar sert yükseliş sebebiyle. E, bakalım yani piyasa iyi gitsin de bu paralar bir şekilde zaten, e, kullanıcıları tekrardan döner. İyi bir piyasada para kazanmak kolaydır ama para kaybetmek de bir o kadar kolaydır. Görebileceğiniz üzere, e, sert düşüşlerde evet likidasyonları görüyoruz ama yükselirken de bu likidasyon haritasını sizlerle paylaşmak istedim. iki yüz milyon dolar gibi bir, e, likidasyon gerçekleşmiş durumda, gerçekten üzücü tabii ki ama umarız yakın zamanda piyasa tekrardan çok daha iyi noktalara ulaşır ve bu yatırımcılar çok daha iyi getirilerini tekrardan kazanırlar. Şimdi grafiklere geçelim isterseniz. Bitcoin tarafından başlayalım. Bitcoin'de Ee, önemli seviyeleri aştık. altmış bin sekiz yüz önemli bir direnç noktasıydı. Sonrasında da yüz günlük hareketli ortalama altmış bir bin üç yüzlü seviyelerdeydi. Bu bölgeleri teker teker aştı ve şu anda altmış iki bin dokuz yüz yetmiş altmış üç bin aralığında devam ediyor. Burada bizim için önemli nokta artık iki yüz günlük hareketli ortalamanın üzerine çıkması. Bu bölgenin üzerine çıkış yapabilirsek pozitif görünüm biraz daha güçlenebilir diye düşünüyorum. Bu da altmış üç bin dokuz yüz seksen seviyelerine tekabül ediyor. altmış dört bin diyelim. altmış dört bin seviyeleri üzerindeki kapanışlar Bitcoin için pozitif ivmeyi tetikleyebilir diyebiliriz. Onun dışında daha yukarısına baktığımızda altmış beş binli seviyeler yine önemli bir direnç. Daha da yukarısında düşen trend yapısı tabii ki önemli bir direnç noktası. Bu da altmış yedi bin yedi yüz elli seviyelerine tekabül ediyor. Ee, burada daha da yukarısında altmış sekiz bin üç yüz var. Ee, bu bölgede özellikle altmış sekiz bin üç yüz üzerindeki kapanışlar yeni A T H noktasında hedeflememize yardımcı olabilir belki. Birlikte deneyimleyip göreceğiz. Onun dışında dominansı da sizlerle paylaşmak istiyorum. Dominans da geçtiğimiz saatlerde özellikle bir ufak geri çekilme yaşadı. Ee, şöyle Bitcoin'in sert hareket yaşadığı saatlerde E, altcoin'lerin de iyi performans sergilemesi sebebiyle dominans yüzde elli sekiz nokta yirmi dokuzlara kadar, e, geri çekildi ama sonrasında tekrardan Bitcoin'in geçtiğimiz saatlerde işte altmış üç binleri zorlamasıyla birlikte dominansın yeniden arttığını gördük. E, yüzde elli sekiz nokta elli beş gerçekten yüksek noktadayız. E, burada özellikle yüzde elli sekiz kırk ilk tabii ki önemli nokta ama, e, burada daha aşağıda işte yüzde elli yedi yetmiş dokuzlar, yüzde elli yedi nokta on ikiler, hatta yüzde elli altı seksen altı gibi seviyelerin altında kapanışlar altcoin'ler için çok daha pozitif olabilir diye düşünüyorum. Dominansın bu kadar yüksek olduğu bir senaryoda bile pek çok altcoin'in işte yüzde on, yüzde on beş, yüzde yirmi, yüzde otuz bile artan coin'ler var. Ee, bu nedenle evet dominans önemli ama dominansın daha da aşağılara çekildiği bir senaryoda altcoin'lerin nasıl bir performans sergileyeceğini, e, sizler tahmin edin diyelim. E, onun dışında Ethereum'a da bir bakalım isterseniz. Ethereum uzunca zamandır sessiz bir şekilde devam ediyordu ve geçtiğimiz saatlerdeki hareketlilikte Ethereum da bundan payını almış gibi gözüküyor. iki bin dört yüz yirmi beş önemli bir seviyeyi de zaten geçtiğimiz saatlerde bu bölgeyi tekrar bir test etmiş ama ardından tekrar yukarı doğru, e, bir yeşil mum görüyoruz. Burada iki yüz günlük hareket, çok pardon, M A iki yüz dört saatlik grafikteyiz. M A iki yüz iki bin dört yüz seksen seviyelerinde bu bölge üzerindeki kapanışlar kıymetli. E, günlük tabloya da bakacak olursak günlük tabloda M A iki yüz çok üst noktalarda. Yine aynı şekilde M A yüz de iki bin dokuz yüz kırk dokuzlu seviyelerde. Burada Ethereum için hareketli ortalamalar bazında baktığımızda baskılı bir ilerleyiş var gibi gözüküyor. Hareketli ortalamaların kırılabilmesi için Ethereum tarafında biraz daha canlılık gerekebilir. elli günlük hareketli ortalamaya bakacak olursak burada iki bin beş yüz kırklı seviyelerde bu bölge ilk e, hedef bölgesi olabilir belki hareketli ortalamalar açısından konuşacak olursak. E, burada iki bin beş yüz kırk yedi zaten önemli bir direnç noktasıydı. iki bin beş yüz kırklarda da elli günlük hareketli ortalama seviyesi. Bu bölge üzerindeki kapanışlar pozitif ivmeyi tetikleyebilir belki. Ee, onun dışında Ethereum Bitcoin paritesinde düşen trend devam ediyor. Burada trendin kırılabilmesi için ortalama sıfır kırkların, e, hatta sıfır kırk birlerin üzerinde kapanışlar gerekebilir. Ee, burada Ethereum'un çok daha güçlü bir şekilde, e, ilerleyişini sürdürebilmesi için tabii ki bu paritede Ethereum'un güçlü bir, e, duruş sergilemesi lazım. Biraz sert hareketler yapması lazım. Bitcoin'e karşı güçlenmesi gerekiyor, e, ki altcoin'lere de para akışı geçti diyebilelim. Burada Ethereum Bitcoin paritesi de bu nedenle önemli. Düşen trend devam ediyor. Burada ne anlayabiliriz? Bitcoin biraz daha güçlü bir şekilde devam ediyor Ethereum'a kıyasla. Ee, burada Ethereum'un dediğimiz gibi iyi bir noktalara ulaşması, işte düşen yapıyı kırması durumunda, e, biraz daha pozitif konuşabiliriz Ethereum tarafı için. Ee, onun dışında şöyle neye bakalım? Solana'ya bakalım. Solana'daki durumlara biraz inceleyelim. Ee, yüz otuz sekiz bölgesi ortalama önemli bir direnç bölgesiydi. Bu bölgeyi aşmış gibi gözüküyor. Özellikle yüz yirmi yedi önemli bir destek noktasıydı. Bu bölgeye kadar bir iğne atmış ve ardından tekrardan yukarı doğru hareketini başlatmış. elli günlük hareketli ortalama yüz kırk bir dolar seviyelerinde.
Bu bölge üzerindeki kapanışlar yüz günlük hareketli ortalamayı hedeflememize yardımcı olabilir. Bu da yüz kırk altı seviyelerinde, daha da yukarısında yüz elli dört dolar gibi seviyeler iki yüz günlük hareketli ortalama seviyesi. Bu bölgeler kademe kademe önemli direnç noktaları olabilir. Destek olarak da yüz otuz sekiz ve daha aşağısında yüz yirmi yedi önemli destek. Ee, Near'a bakalım. Near da yine iyi performans sergilemişti. Ee, burada özellikle dört nokta dört dolar bölgesi, dört nokta dört yüz on dolar bölgesi önemli bir, e, direnç noktasıydı. Bu bölgeyi aştı ve yukarı doğru dört nokta beş yüz seksen dokuza kadar bir hareket gördük. Yukarı bölgede dört nokta sekiz yüz elli sekiz önemli bir direnç. E, tabii burada M A yüze de bakmak lazım. dört nokta yetmiş altı bölgesi yine burada bir diğer önemli direnç. Daha da yukarıda beş buçuk dolar seviyeleri, altı nokta sekiz, e, ve yedi buçuk dolarlı seviyeler e, Near için önemli direnç. Destek olarak da burada, e, ortalama dört dolar bölgesi önemli bir destek aralığı diyebiliriz. Daha aşağısında üç nokta sekiz ve üç buçuk dolar bölgeleri önemli destek. E, birkaç tane de meme coin'e bakalım. E, şöyle Pepe'ye bakalım mesela. Pepe'de, e, düşen trend ivmesi, e, yavaş yavaş yaklaşıyor. Yani düşen trendin sonuna yavaş yavaş yaklaşıyor gibi gözüküyor. Ortalama burada kırılım için bize gereken se-, beş sıfır seksen ikilerin üzerinde kapanışlar yapabilmek. Hatta şöyle beş sıfır doksan ve üzerindeki kapanışlar çok daha güçlü bir konfirmasyon almamıza katkıda bulunabilir. beş sıfır doksan ve üzeri bizim için pozitif. Ee, aşağı noktada desteğe bakacak olursak beş nokta beş sıfır yetmiş altı seviyesi önemli bir destek. Daha aşağısında beş sıfır altmış altı yine önemli bir destek. Burada Popcat'e de bir bakmak istiyorum. Popcat görebileceğiniz üzere yani, e, durdurulamaz gibi yükseliyor. İnanılmaz bir artış var. Dikkatli olmakta fayda var. Tabii çok sert yükseldi. E, bu seviyelerde kaldıraçlı işlemlerde özellikle dikkatli olmakta fayda olduğunu belirtelim. E, burada artık sıfır doksan yedi kırk dokuz bölgesi bir, e, direnç oluşturabilir. Belki eski A T H noktası bir dolar bölgesi de yine, e, önemli bir direnç oluşturabilir. Eğer bu bölgeleri aşarsa zaten yeni A T H noktasına ulaşacak. Destek olarak burada, e, seksen üç seksen dört sent bölgesi önemli bir destek. Daha aşağısında yetmiş yedi sent, yetmiş dört sentli seviyeler yine önemli bir destek. Çok daha güçlü bir destek noktası arıyorsak altmış yedi sentli seviyeler yine önemli destek noktaları. Ve son olarak W I F Coin, W I F'te de, e, kırılım gerçekleşti. Düşen trend yapısı vardı kısa vadeli baktığımızda. E, şöyle birlikte inceleyelim. yirmi dört yirmi beş Ağustos'tan itibaren bir düşen yapı vardı. E, bu düşen yapı şu an itibariyle kırılmış gibi gözüküyor. Özellikle bir nokta yetmiş beş dolar üzerinde kapanışlar yaparsa çok daha yukarı noktaları hedefleyebilir diye düşünüyorum. E, bir seksen iki, bir doksan bir, belki iki dolar bölgesi kademe kademe sonraki hedef noktalar olabilir. E, destek olarak da bir altmış iki önemli bir destek. Daha aşağısında bir buçuk dolar bölgesi yine önemli bir destek.
Piyasada şu anda durumlar bu şekilde arkadaşlar. Bitcoin'deki ivme güzel bir şekilde devam ediyor. Umarız bundan sonra da e, bu şekilde hızını kaybetmeden devam eder. Özellikle Amerika tarafında seçimler var biliyorsunuz Kasım ayında. Bu seçimlerin de yine piyasaları belli oranda etkilemesi bekleniyor. Donald Trump e, kazanırsa verdiği vaatler çok güçlü ama Kamala Harris tarafı da kazanırsa kripto bitti öldü diyemeyiz. E, burada elbette e, Donald Trump'ın kazanması biraz daha pozitif etkileyebilir ama Kamala Harris gelirse de yandık bittik dememek lazım. En azından ortadan bir belirsizlik kalkacak ve piyasanın önündeki bir engel de kalkmış olacak. Onun dışında şu anda söyleyebileceklerimiz bunlar dediğim gibi. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.